Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size soru cevap vlog yapacağım. Arkadaşlar dışarıya çıktığımda herkes bana bir soru soruyor. Ben de onları size soruyorum. Arkadaşlar birinci soru. Sen niye kendini göstermiyorsun? Arkadaşlar annemle babam izin vermiyor zaten, ben de istemiyorum arkadaşlar. Bunun da cevabını verdim. İkinci soru. YouTube'da en çok ne videosu izlersin? Arkadaşlar video en çok Ecrin Su Çoban, bir de Tozkoparan izliyorum, zaten en büyük hayranımlar. <clears throat> Arkadaşlar üçüncü soru. Sen kimi YouTube atacaksın? Arkadaşlar eğer olursa e, kardeşim Ömer'i atacağım. Atacağım da zaten. Dördüncü soru. Sen kaç yaşındasın? Ben on, on bir yaşındayım arkadaşlar. Beşinci. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar ben altıncı sınıfa gidiyorum. Altıncı. Sen senin ismin ne? Arkadaşlar maalesef ismimi söylemeyeceğim. Annemle babam izin vermiyor. O yüzden. Yedinci. Senin çok senin senin en çok sevdiğin dizi ne? Tabii ki de Tozkoparan. Sekizinci. En sevdiğin en sevdiğin ay en sevdiğin yemek ne? En sevdiğim yemek pizza. En sevdiğim. Dokuzuncu soru. Senin kaç videon var? Arkadaşlar dur sayayım. bir, iki, üç. üç videom var arkadaşlar galiba. bir, iki. Ay arkadaşlar dur. Galiba üç videom var. Bu soru cevapla dört olacak galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Sen saat kaçta uyuyorsun? Arkadaşlar ben tabii ki saat on bir on iki uyuyorum. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bana like, abone olun. Bana like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim de kardeşim var, Ömer ailesi. Ömer ailesine like, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.